Merhabalar, Damla'nın Mutfağı ve kanalıma hoş geldiniz. Barbunyanın en güzel, en sağlıklı şekilde nasıl saklanır onun videosunu sizlere hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel barbunyaları en güzel yöntemle size tarifini veriyor olacağım. Öncelikle derin bir tenceremin içerisine bir miktar su aldım. Ocağın üzerine kıstım. Ben o arada o kaynarken barbunyalarımı temizlemeye başladım. Derin bir tepsimin içerisine almış olduğum 6 kilo barbunyamı tepsimin içerisine aldım, birazını temizlemeye başladım. Barbunyaların içlerini alıp daha sonra haşlamaya geçeceğiz.
Arkadaşlar bugün annemle birlikte barbunya temizliyoruz. Kışın bol bol güzel yememiz için hazırlıyoruz. Böyle kışınları güzel oluyor. Böyle mesela kışın eve misafir gelir. Böyle güzel güzel yeriz. Böyle işte kışın güzel oluyor barbunya. Ya, böyle kışınları seviyoruz. Yani herkes seviyor. Böyle doya doya yeriz diye. Yani poşetlere koyacağız, hazırlayacağız. Bol bol güzel yiyeceğiz. Sonra yaz gelince bir daha poşete koyacağız, hazırlayıp yine bol bol yiyeceğiz.
Oğlumun yardımıyla hızlı bir şekilde barbunyaları temizledik. Temizlemiş olduğum barbunyalarımı 2 tur yıkıyorum. Yıkamış olduğum süzgeci aldığım barbunyaları kaynayan suyumun içerisine barbunyaların yarısını aldım. 10 dakika 12 dakikadan fazla tutmayacağız. Sadece 10 dakika kaynatmamız yeterli. Gördüğünüz gibi rengi yavaş yavaş dönüyor. Gördüğünüz bu rengi siyahlaşacak. O kıvama geldiğinde almamız yeterli. 10 dakika kaynamış olan barbunyamı gördüğünüz bu renge aldı. Artık süzgeçle almaya başlayacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve bir dahaki güzel farklı tariflerimden haberdar olabilmeniz için bildirim zil sesini açık bırakmanızı öneriyorum. Haşlamış olduğum barbunyalarımı süzgeçle direkt kevgirin içerisine süzerek alıyorum. Daha önceden de belirtmiş olduğum gibi 6 kiloluk barbunya hazırlıyorum. Siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kalan yarısını da aynı şekilde haşlıyorum. 10 dakika sonra süzgece alacağım. Haşladığım barbunyaları süzerek alıyorum. Haşlamış olduğum barbunyaları böyle bir tepsimin içerisine alıp arada böyle karıştırarak soğumasını bekliyorum. Soğuyan barbunyalarımı hazırlamış olduğum dolap poşetlerimin içerisine tüketeceğim kadar alıyorum. Ayarladığım poşet miktarı 4-5 kişilik bir aile için gayet ideal. Sizler azaltıp çoğaltabilirsiniz.
Tarifimle ilgili görüş ve önerileriniz olursa lütfen yorumlar kısmında yazarsanız çok sevinirim. Videoyu sizlere olabildiği kadar ayrıntılı olarak vermeye çalışıyorum. Bunun gibi güzel, birbirinden güzel farklı tariflerimi görmek istiyorsanız beğeni yapıp, yorum yapıp ve sevdiğiniz, dilediğiniz kişilerle tariflerimi paylaşarak kanalımın bu şekilde de büyümesine destek olursanız çok sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi poşetin en kolay, sizlere daha güzel bir şekilde nasıl daha güzel katlayıp havasını çekebilirsiniz. Çok ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum. Poşeti katlıyorum. O kısma kadar elimle düzeltiyorum ve inceltiyorum. Havasını pipet yardımıyla güzel bir şekilde sıkıca çekelim. Poşette hava kalmadığında kesinlikle hava kalmadığı için koku yapmaz. Poşette havasını güzel bir şekilde çekmiş olmamız gerekiyor. Eğer içerisinde hava kaldıysa koku yapar. Hava kalmadıysa çok güzel bir şekilde sıkıca havasını çektiyseniz koku yapmadan gönül rahatlığıyla kış boyu tüketebilirsiniz. Difrizinize bu şekilde incecik olarak üst üste koyduğunuzda daha derli toplu olarak çok güzel bir şekilde yerleştirmiş oluruz. Buzluğuma ne koyarsam, ne eklersem bu şekilde incecik olarak yerleştiriyorum. Daha az yer tutuyor, daha derli toplu oluyor. Bağlamış olduğum poşetlerimi gördüğünüz gibi hepsini tamamladım ve poşetlerimin altındaki fazla olan kısımları kestim ve hazırladım. Artık buzdolabıma kaldırıp gönül rahatlığıyla kış boyu tüketmek için buzluğuma kaldırıyorum. Zeytinyağlı barbunya yemeği, zeytinyağlı barbunya pilaki, barbunya salatası ve benzeri bunun gibi birçok yemek çeşidi istediğim zaman gönül rahatlığıyla tüketiyorum. Tarifimi beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Ve tarifimi deneyecek kişilerin ellerinize sağlık. Bir dahaki güzel farklı tariflerde buluşmak dileğiyle elinizin lezzeti, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.